Nasıl gidiyor kaptan?
İyi gidiyor Miço.
<laughs> Fehmi Bey, bir sakıncası yoksa eğer sizin için rica etsem biraz ben kullanabilir miyim?
Kullanabilir misin Zeynep'ciğim? Biraz karmaşıktır da.
Yani evet öyle görünüyor ama şimdi babamın balıkçı teknelerini çok kullandığım için bunu da idare edebilirim gibi geldi.
Verme baba. O bana babasınınkini vermemişti.
Ya Fatih.
Şaka şaka.
Hadi geç bakalım. Kaptanlığa terfi et.
<clears throat> Teşekkürler. Orhan bu çok acayip bir makine.
Ya ne zannettin?
Hı? Dalgayı al. Bravo Zeynep. İyi gidiyorsun.
Teşekkür ederim.
Ay yesin benim güzel gelinim. Oh.
Hayatım annenin yeni güncellemesi harika olmuş ha. Bayıldım.
Sorma sorma.
Damat sen kıskandın mı yoksa? Kıskanma kıskanma. <laughs> Şey diye yaptım öyle, ne diye yaptım? Ay ben sana ellerimle yedireceğim çocuğum. Gel yavrum gel. Hadi ye güzel oğlum. Oh maşallah yarasın. <laughs> Ay güzel damadım benim. <laughs> Aa Zeynepciğim eskiden şu bizimdi.
Küçük su kasrı mı?
Yok artık.
Ay şaka yaptım, gördünüz işte şaka yaptım. Ama benim 15 odalı malikanem daha güzel değil mi? Annem. <laughs> Canım benim, çok özür dilerim senden yaptıklarım için. Çok özür dilerim, affet beni ne olur.
Mukadder? Ne oldu? Boğaz havası iyi gelmedi mi?
Ah gelmez olur mu sultanım? Şu güzelliğe bakın.
Öyleyse niye eğlenmiyorsun?
Tam eğleneyim diyorum, kocam geliyor aklıma.
<laughs> Hangisi?
Hangisini diyeyim ki? Şu yalı Mazhar'ındı, çocuklarına kaldı. Ah hele şu beyaz yalı Osman'ındı, benden evvelki karısına kaldı. Ah, ama en çok içimi yakan şu kırmızı var ya. Ah işte o. Tam anahtarı elime aldım. Vergi borcundan elimden aldılar. Ah can, ah.
Ah, tamam.
Şu.
Tamam Mukadderciğim, tamam.
Ah can, ah.
Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldınsa barışalım, güllü gibi koklaşalım. Esmerim güzelim, dudu dilim ben yanıyorum. Aman Allah, çok seviyorum. <laughs> Ay Mukadder, ayol sen hala hazırlanmadın mı? Ya pes vallahi. O da tüylü tüylü, getirme onu tüylü tüylü. Ona da bir şeyler giydir.
Aa, neye hazırlanacaktım ayol ben?
Aa Mukadder, unuttun mu kardeşcağızım? Kınamız var ya.
Kınamız derken?
Aa, Ayfer'le darbeliciğimin kınası var ya bugün. Ay pes yani Mukadder. E sen de aileden sayılırsın artık. Yani Ayfer de benim en yakın arkadaşım. E biraz erken gidelim de diyorum. Kına başlamadan onlara yardım ederiz. Ayol gitmişken <laughs> dünürlerle de hasret gideririz değil mi?
Mukaddes, sen iyisin değil mi?
Mukadder şimdi neden bu saçma sapan soruyu soruyorsun Allah aşkına? Evet iyiyim. Neyim var benim? Çok çok iyiyim.
Bana bak. İyileştim ayağına bizi kandırmıyorsun değil mi sen?
Aa, bu ne biçim konuşmalar vallahi hiç yakıştıramıyorum sana. Ayol ben istesem de kimseyi kandıramam. Bir kere bende oyunculuk yeteneği yok yani. Rol yeteneği sıfır yok.
Ha bilirim yani.
Mukadder, çok rica ediyorum. Bana geçmiş günlerimi hatırlatma. Vallahi zaten ben o günler için yani utanç içindeyim. Ne olursun yani bana yardımcı ol. Ben yeni bir hayata başlıyorum. Kendime yeni bir sayfa açıyorum. Lütfen.
Hadi inşallah. Yani öyledir de onlar da benim kuruntularımdır.
İnşallah canım.
Darıldın mı cicim bana? Hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldınsa barışalım. Güllü gibi koklaşalım. <laughs> Esmerim, güzelim, dudu dilim. Ben yanıyorum. Aman Allah! <laughs> Çok seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.